Evet arkadaşlar herkese merhaba. Yunus Bey'le birlikteyiz. Yunus Terzioğlu. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol abi, ben deyim. Daha önce hatırlarsınız A F T Otomotiv'te bir Scania tır çekmiştik.
Evet.
Sonradan hatta daha da üst versiyonunu çekeceğiz dedik ama tedarikte sıkıntılar var.
Açıkçası bayağıdır bekliyoruz. Bir yıla yakın oldu. Baktık ana yemek gelmeyecek. Seni özledik. Bir <laughs> araya bir aparatif atalım. Mercedes'le falan. Ondan sonra gelince seninle tekrardan onu çekeceğiz. Olmazsa olmazımız.
Biraz sonra arkamda görmüş olduğunuz bu devasa Actros'u çekeceğiz arkadaşlar. Yine açılışı dedik, bozmayalım sistemi. Bir önceki video çok güzel izlenmişti. Yine Yunus abiyle yapalım dedik açılışı.
Ayağınıza sağlık.
Burası çok büyük bir yer arkadaşlar. Geçen videoda bütün detayları vermiştik ama yine bahsedelim abi küçük.
Verdik, aynen öyle.
Erçal grubun bünyesinde A F T Otomotiv'ten birçok iş yapıyorsunuz aslında. Özellikle ağır vasıtalar özelinde.
Evet, aynen.
Mercedes, Scania hatırlayacağım.
B M C bayiliği var.
B M C bayiniz var.
Tırsan bayiliği, Tırsan trailer olarak vardı zaten.
Hı hı.
Erçal Grup bünyesinde fındıklar vardı.
Evet, fındıkları hatırlıyorum.
Fındıklar vardı.
<laughs>
Ek herhangi bir şey yapmadık şimdilik. Sadece o dediğimiz Hollanda'nın kayıtlı açıldı. Sadece yer olarak şimdi yer bakıyoruz. Şirket kuruldu. Tamamen işlemler bitti çok şükür. İnşallah yedi yüz elli geldiğinde de belki Hollanda'da yaparız. yedi yüz elli inşallah nasip olursa.
İnşallah. Güzel olur vallahi. Benim hanımın memleketi biliyorsun.
Biliyoruz. Seni aynen öyle.
<laughs> Gideriz birlikte. Çok güzel olur.
Başka da bizde değişen bir şey yok. Geri giden bir şey de yok çok şükür bu şartlarda. Her şey yolunda.
Yani Yunus abinin bu kadar mütevazı durduğuna bakmayın arkadaşlar. A F T Otomotiv dört kıtada doksan altı ülkeye ihracat yapan bir şirket aslında.
Estağfurullah.
Çok mütevazi. Daha önce de yazmıştınız zaten siz de yorumlara.
Estağfurullah.
Teşekkür ederiz bizi davet ettiğin için.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün Yunus abilerin bir de Range Rover var arkadaşlar. Actros'tan sonra onu da çekeceğiz. Onu da izlersiniz zaten.
Ayağınıza sağlık. Size kolay gelsin.
Sağ olun abi. Çok teşekkür ederim. Biz yine Burak'ı alıyoruz.
Görüşürüz.
Geçen videodaki gibi.
Burak sizin zaten. Burak sizin zaten artık.
Eyvallah. A F T Otomotiv'le ilgili linkleri de arkadaşlar aşağıya bırakırım zaten açıklamalar bölümüne. Oradan da gelip inceleyebilirsiniz şirketin neler yaptığına dair. Gel Burak'cığım gel. Gel. Ne haber? Gel sarılalım gel.
Gel sarılalım abi. <laughs>
<laughs> Nasıl geçti bir önceki videodan sonra?
Gayet güzel olumlu tepkiler aldık. Çok şükür izleyen arkadaşlarımız da hiç kötü yorum da yapmamışlar. İşimizi hakkıyla yapmaya çalışıyoruz.
Senin patronun o kadar iyi ve işini düzgün yapan bir adam ki bence bütün çalışanlara da sirayet etmiş bu.
Gayet memnunuz, mutluyuz.
Evet, bugün ne yapıyoruz abi? Bugün Actros'la birlikteyiz. on sekiz elli bir Plus.
Plus.
Plus ne anlama geliyor?
Büyük kabin. Bu araçta ekstra olarak köşeli L koltuk mevcut.
Arkadaşlar arabada L koltuk var ya. Böyle bir şey olamaz. Hatta burada da bir tane var.
İçeri girdiğimizde görürüz.
Bunda yok ama bu normal koltuktu.
Bunda yok. Bu normal olanı.
O yüzden biz bunu çekelim dedik.
Bu plus.
Ne var kanka, özür dilerim.
Alko jantlarımız var.
O jantlar alüminyum arkadaşlar biliyorsunuz. Çok hafif ve görünümleri de çok güzel. Bir bakalım abi, buyur. Bu jantların en büyük özelliği abi böyle acayip ışıl ışıl parlaması ve hafif olması değil mi?
Evet. Hafif, hafif olması. Ayrıca araçta bir de ekstra olarak da yüksek güvenlik paketi var bunlarda, Plus'larda.
Hı hı.
İleri seviye güvenlik paketi olarak geçiyor.
Hı hı.
Bu aracımızda o da mevcut.
Abi çok güzel. İçeriye geçeceğiz arkadaşlar biraz. Asıl olay içeride. Ama tabii bir kısa dışarıyı gezelim. Trailer olmadan arkada altı metreden daha fazla bir uzunluğa sahip. Bunun haricinde motor da hemen şurada arkadaşlar. on iki bin sekiz yüz C C bir motoru var. Bu ne abi ya? Tam iki bin beş yüz Newton metre tork üretiyor.
Ve beş yüz on beygir gücünde.
beş yüz on beygir gücünde abi. Yani bu işte beygir olarak değil ama tork olarak falan Chiron'dan daha üstün yani.
Bakalım yolda göreceğiz birazdan.
Acayip bir tork abi. Şanzıman da on iki ileri arkadaşlar. Şu tarafa geçip bir egzozu göstermek istiyorum. Çünkü çok güzel bir egzozu var. Hemen geldik. Egzoza bak kanka. Bu ne ya? Mercedes'in A M G'lerin egzozlarına benziyor yani.
Özellikle yan etek dediğimiz bu olay görselini şıklaştırıyor.
Aynı zamanda burada böyle girişler falan var. O da gayet şık duruyor yani.
Yani tırcıların aslında vazgeçilmezi bu yan etekler. Bir modifiyeye başlayacaksa bir tır önce yan etek olacak.
Hadi ya.
Ondan sonra aşağıdaki led barları olacak.
Vay be.
Ön taraftaki tepe lambaları olacak. Bu iş buradan başlıyor. Yani o olmazsa olmaz.
Buradan da tüm tırcı abilerimize selam yollayalım. İşleri gerçekten zor. Ama bizi de küçük arabaları da motosikletleri de unutmayın lütfen. İşiniz zor. Allah yardımcıları olsun. Evet, ne yapıyoruz abi? Çıkalım mı artık?
E yola çıkalım artık.
Başlamadan güzel bir şey söylemiştin sen kanka. Mercedes logosunun içinde arkadaşlar burada ışık faresi var. Doğru mu abi?
Evet.
Mercedes logosu yanan bir tır görürseniz anlayın ki o Actros on sekiz elli bir. Motora müdahale etmek için arkadaşlar eskiden krikoyla kabini kaldırıyorlarmış. Şimdi hidrolik sistem elektrikli direkt kaldırıyor. Müthiş. Burada bir düğme var arkadaşlar. Önce içerideki düğmeye basıyorsunuz. Aktif ediyorsunuz. Sonra buradaki düğmeden abi bir şeyler düşmesin içeriden. Her şey sabit mi?
Düşmez abi, sabittir.
Tamam. İyi mi, kalsın mı? Biraz daha yapalım mı?
Bence indirmeyeyim daha fazla. <laughs>
Niye, korktun mu? Burak'cığım bir şey olmaz.
Daha çok.
Korkma. Bu tabii servis için yapılan bir şey değil mi abi?
Evet.
Motora direkt müdahale edilmesi için kolay bir şekilde.
Normalde bunlar kabin kaldırma kolu var ama bu araçta elektrikli kabin kaldırma olduğu için bir tuşla devirebiliyorsunuz kabini.
Buradan motoru da güzel bir şekilde görebilirsiniz. Burada bir tane buton var işte arkadaşlar. Ona basıyorsunuz, iniyor. Vay be. Oyuncak gibi ya. Ben bunu hep kaldırır indiririm böyle. Hadi o zaman çıkalım yola. Bir içeriye bakalım hızlıca, yola çıkalım. Abi bayağı tırmanıyorsun ya. Merhaba Burak, nasıl, rahat mısın orada? Pardon, ayakkabıları çıkarmayı unuttum.
L, L koltuğuma oturdum.
Basmadım basmadım. Arkadaşlar racon mu biliyorsunuz. Şöyle tutayım aşağı düşmeyeyim abi. Bir dakika dur. Böyleyken, böyleyken adam çıkartıyor ve buraya koyuyor.
Ayakkabının birini buraya koyuyor. Ama bu yanlış yerde oldu. Bu ayakkabı bu tarafta olacak. Çek ayağını bu tarafa. Tamam. Koy ayağını buraya şimdi. İnerken de rahat olması lazım.
Böyle.
Tabii.
Vallahi güzel oldu ya. Ha? İlk önce kornaya bakacağız. Evet abi. Bayağı sallanıyor kanka ya. Baksana. Gaza basınca bak bak. Evet, aksesuarlarımızdan burada bir astarımız var. Bir şapkamız var. Bakayım. Böyle mi kullanıyormuş acaba şoförü? Şimdi bu şoför abimiz arabaya tabii ki bir sürü şey yapmış. Tırcılar zaten böyle şeyler yapıyorlar. Swarovski taşlarla o Mercedes'e bence gönderme yapmış abi farlarındaki falan. Bu araçta arkadaşlar enteresan bir özellik var. Şurada gördüğünüz resmen bir L koltuk var aslında. Küçük bir L koltuk var. Köşe koltuk. Bu opsiyon olarak alınabiliyormuş. Çok da rahat hakikaten görünümü. Bir ben oturabilir miyim kanka?
Tabii ki.
Mümkün mü? Evet arkadaşlar, yani böyle bir koltuk var burada. Çok müthiş abi. Burada normalde bir masa varmış arkadaşlar ama şoför arkadaş onu kaldırmış. Böyle bir yatak yapmış buraya. Bunun bir de üstte yatağı var. Burası açılıyor böyle geliyor.
Evet.
Perdeler falan çok iyi.
<laughs> Her yeri perde doldurmuş. Burada böyle kemeri takıp abi yandaki.
Tabii keyifli bir yolculuk.
Abi çok iyi ya var ya. Şoför koltuğundan rahat ilk kez bir kamyon koltuğu görüyorum yani. Çok iyi baksana. Buradan mesela canın sıkıldı. Hop böyle buraya geç. Burada takıl. Vallahi güzel. Merhaba. <laughs> Abi bu tır işi acayip iş ya. Bir kere anahtarı arkadaşlar netliyor mu? Mercedes'in bildiğimiz binek araçlarındaki anahtarıyla aynı. Yine Mercedes'teki Engine Start Stop var burada. Burada dokunmatik bir ekran var. Her şeyi bu ekrandan yapıyorsunuz. Bu da Mercedes'in ikonlarıyla donatılmış bir ekran. Her şeyi buradan yapıyorsunuz. Arka ışığı buradan açıyorsunuz. Bu direksiyonu ne yapıyor abi?
Isıtma.
Vay, direksiyon ısıtma var. Bu ne yapıyor? Ben her şeye basıyorum ama. İleri geri sallanarak kurtulma var. Bayağı sallıyor mu böyle hidrolik olarak?
Çamura battım mesela.
Evet.
Basıyorsun, sadece patinaj yapıyor. Patinajdan kurtulmak için o düğmeye bastığın zaman beşlik sallanma moduna geçiyor araba.
İleri geri sallamaya başlıyor.
Önünü aynen o boşluğu alarak oradan kurtulmana fayda sağlar.
Vay. Şu anda yapsak hiçbir şey yapmaz değil mi?
Ya fayda etmez.
Teşekkürler. <laughs> Hayvan zıplama modunun biraz farklı versiyonu. Kornası çok iyi arkadaşlar. Buradan bütün her şeyi kumanda edebiliyorsunuz. İklimlendirmeyi buradan yapabiliyorsunuz. Aydınlatmayı buradan yapabiliyorsunuz. Yine aydınlatmanın her şeyi buradan açabiliyorsunuz. Radyo ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Hemen şurada bir kablosuz şarj var arkadaşlar. Telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Bu arada el freni buraya koymuşlar. Böyle çekiyorsunuz. Buraya basınca da bırakıyor el frenini. Kırmızı ışık yanıyor zaten üstünde. El freni böyle hidrolik ve güçlü olunca da frene basmadan çalıştırabiliyorsunuz direkt. Onun haricinde buralarda U S B çıkışlarımız var arkadaşlar. Yine önde bir dijital gösterge var. Yine bu da Mercedes'ten alışık olduğumuz bir dijital gösterge. Seviye ayarı diyor. Okey diyelim. En önemli şeylerden biri aynalarımız var. Kameralı aynalar. Ee, içeride iki tane ekran var. Bu aynalardan her şeyi görebiliyorsunuz. Hatta şoförlerin söylediklerine göre çok az kör noktası var. Yani normal aynalara göre değil mi Burak? Arıza yapabiliyor mu? Var mı sıkıntısı?
Evet, evet arıza yapabiliyor. Hatta bunlarla ilgili birkaç video atan arkadaşlar olmuştu. Yani arıza yaptığında Mercedes şunu da düşünmüş. Hani kamerayı tekrardan aktif etmek istemiyorsanız yerleri var. Normal aynaya da çevirebiliyorsunuz aracı.
Normal.
Kameraları iptal edebiliyoruz.
Arıza çok duyuluyor mu peki? YouTube'da falan biz bir iki video gördük ama.
Evet, yani iki üç video gördüm ben. Bu ilerleyen yok, bize gelen yok.
Ya size gelen var mı?
Yani bizim hiç arızalı bir aracımız gelmedi buraya.
Eyvallah.
İlerleyen zamanlarda bunu göreceğiz. Yani buna daha yeni geçildiği için uzun ömürlülüğünü şu an için bilemiyoruz.
Eyvallah. Çıkalım mı yola?
Çıkalım.
Koltuğumu ayarlayıp.
Ben de emniyet kemerimi takayım.
Perdeler çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Çok iyi ya. Pedallarda bile kadifeden var.
Turan abimize selam olsun.
Selam olsun buradan.
Maşallah, maşallah aracın her yerini süslemiş.
Ya şu iki kolçak falan müthiş. Hazırsak çıkıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Normal buradan D'ye alıyorum sadece değil mi? Her şeyi kendi yapıyor.
Evet, aynen o kadar.
Evet. Direksiyon ayarı da solda bir tane böyle havalı tuş var. Ayağınızla basıyorsunuz. İstediğiniz gibi direksiyonu ayarlıyorsunuz. Bence okey. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, çıkmadan bir şey rica edeceğim. Kanala abone değilsek, şu anda abone olursak çok sevinirim. Çok teşekkür ederim abone olanlara da. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Haydi bakalım.
Arkadaşlar direksiyonu böyle bir hafiflik görmedim. Bakar mısınız ya? Bu ne abi ya? Şuraya bak. Şöyle attım mı geliyor direksiyon. Aşırı hafif. Kaç ton demiştim Burak?
sekiz bin iki yüz kilogram.
sekiz tona. Vay be. Çok acayip abi şu sallanma hissiyatı. Bu dijital aynalar da alışması da kolay değil yani ha. Biraz değil mi?
Ya alışan için
Bak şimdi neye uyarıyor mesela? Sola ne uyarıyor?
etrafında şimdi bizim güvenlik arkadaşımız yürüdüğü için bu aynalara alışan çok iyi alışıyor.
Yürüdü diye. Ha abi.
Aslında bir güzelliği var. Gece görüşlü olduğu için karanlıkta geri geri giderken daha rahat.
Bu arada arkadaşlar masajlı koltuk var. Masajlı. Sakin olalım. Tıklıyorsunuz. Direkt masaj başlıyor. Demin Yunus Bey'in babasıyla konuştuk. Fuat Bey'le. Eskileri anlattı. Oo dedi. Eskiler dedi. Şimdikilerin işi çok kolay dedi valla. Hakikaten abi şuraya bak ya. Ne kadar yola hakimsin. Açılar acayip. Perdelere rağmen <laughs> bayağı hakimiz yani yola. Kupa ayrı sallanıyor. Koltuk ayrı sallanıyor. O ekstra acayip bir konfor veriyor insana ya. Tabii bu aynalarda arkadaşlar şöyle bir avantaj var. En alta kadar gördüğünüz şeridin neresindesiniz falan onu çok rahat görebiliyorsunuz. Bizimkilere bir korna çalayım.
Araçta yine opsiyon olarak söylediğimiz havalı korna şu an aktif.
Bu da opsiyon öyle mi?
Evet, opsiyon.
Vay be, böyle çıkıp on dört on beş saat gidiyorlar ha. Çok iyi ya.
Şu an düşünsenize Erzurum'dan çıkan Antalya'ya sebze almaya gittiğini düşün. Saatlerce bir yol.
Çok iyi abi ya.
Ama şu an artık yeni arabalarda şoförün bütün konforu düşünülüyor.
Evet abi.
Bırakın şoförü artık Mercedes mesela sağ tarafta aynen Starlux koltuk diye geçen L köşeli koltuk ve inanılmaz rahat şu an.
Yolcuyu bile düşünmüş abi işte.
on sekize elli bir Giga Space bu araç. Normal bir kabininden on sekiz santim daha yüksek. O da iç ferahlığını sağlıyor.
Şu an mesela on birinci viteste gidiyoruz arkadaşlar. Ekonomide on birinci vites. Bir geçeyim bakayım bizimkileri. Bayağı gidiyor ya.
Geçenki videoda arkada trailer vardı. Şimdi trailer yok.
Evet. Şimdi daha rahatız.
<laughs> Otomobil gibi.
Tam otomobil gibi hakikaten ya.
<laughs>
Çok keyifli. Bu yola hakim olma hissi acayip bir his. Aa, direksiyon aldı şu an.
Direksiyon şu an sende mi abi?
Direksiyon bende ama kendi yön veriyor abi. Bayağı sola getiriyor beni şu an. Sağa mı yakın gidiyorum diye acaba? Bakayım şöyle bir. Bak. Evet arkadaşlar şu an şeritte kendi gidiyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Vallahi gidiyor. Keşke sinyal verince de değiştirse. Aa, yol verdiler. Teşekkür ederiz. Aynı zamanda acil fren destek sistemi de var değil mi?
Acil fren sisteminden ziyade bu arabada bir de ileri paket güvenlik sistemi var.
Abi çok keyifli ya. Şu vites attığında şu hareketi yapıyor ya arkadaşlar. Çok keyifli. Adaptif cruise kontrolü deniyorum ve videoyu yavaş yavaş bitiriyoruz arkadaşlar. Şu an direksiyonu gene aldı vallahi. Evet, adaptifi açtım. otuz dört kilometre yaptım. Bakalım şimdi şu şeridi takip edecek mi? Vallahi giriyor şeride. Kendi girdi şeride. otuz dört kilometre hızla gidiyor. Videoyu böyle kapatayım. Burak'cığım çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Bak elini falan sıkabiliyorsun herkesin.
Tekrardan hoş geldin abi.
A F T Otomotiv'e çok teşekkür ederiz.
Arabada kendi kendine gitsin.
Vallahi gitsin, böyle kapatıyorum.
Biz sohbetimize devam edelim.
Aynen. Yunus abiye de çok teşekkür ediyoruz A F T Otomotiv'e. Bizi ağırladılar. Bir çekicilerini daha emanet ettiler bize. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Evet, o zaman bir retarderle bitirelim arkadaşlar. Bilenleriniz çok iyi biliyordur. Bilmeyenleriniz için de burada bir vites kolunu aslında aşağıya doğru çekiyorsunuz. beş kademeli ve yavaşlamanızı sağlıyor. Güzel bir şekilde böyle. Bak şimdi hafif çekiyorum aşağıya. bir, iki, yavaşlattı.
Şimdi arkadaki trafiği de tehlikeye atmamak için çok yavaşlamıyorum ama bayağı bir yavaşlattı şu an. Devam edelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Burak'cığım ağzına sağlık.
Çok teşekkürler. <laughs> İzleyen herkese çok teşekkür ederiz. Videoyu izleyip yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayalım lütfen.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Eyvallah. Hoşça kalın.